Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, hepinizi Yüce Allah'ın selamıyla selamlıyoruz ve Arapça öğreniyorum'a kaldığımız yerden e, devam ediyoruz. E, kaldığımız yer deyince e, bina dedik. Bina ne demek? Bina Arapçada temel bir kitap, ilk başta okutulan bir kitap. E, Arapça kelime kalıplarını ele alıyor. Arapçada otuz beş tane e, kalıp var ki bunlara bab e, demişler. E, ve e, bunlar grup grup e, tasnif edilmiş, gruplandırılmış. Altı tanesi bunlardan sülasi mücerret içindi. Bunu her bölümde tekrar veriyoruz. Altı tane. Sülasi mücerret ne demek? E, ek almamış üçlü fiiller, mazisi ek almamış. İşte ne gibi? Feale yef'ulu, yani nasara yensuru gibi. Harekeler değişiyor. Bakın ortadaki harekeler. E, feale yef'ulu yani daraba yedribu. E, feale yef'alu fetaha yeftahu gibi. Yine bazı fiiller nasıl çıkıyor karşımıza? Feile yef'alu, mazisi feile yani alime şeklinde. Ve e, yine e, faule yef'ulu, hasune yahsunu gibi, e, feile yef'ilu, hasibe yahsibu gibi. Sonra eklemeli kalıplar yani sülasi mezid. Bunlardan bir harf eklenenler if'al kalıbı, ekreme yükrim ikramen, e, yine tef'il kalıbı, ferraha yuferru tefrihan gibi, e, mufaale kalıbı, faale yufailu mufaale gibi. Bunlar da bakın tek tek ele alıyoruz bunları. E, sonra iki harf eklenenler, bunlar infial babı, infiale yenfe'ül infialen, inkesere yenkesur inkisaren gibi. E sonra iftiale yefteal iftialen, iftial kalıbı, içtima yeştemu içtimaen. Sonra ifilal kalıbı, ihmarra yehmaru ihmiraren gibi. Sonra tefeale yetefealu tefaulen yani tekelleme yetekellemu tekellümen. E sonra tefaale yetefaalu tefaulen yani tefaul kalıbı. Tebaade yetebaadu tebauden. Burada da T eklenmiş, ortaya elif eklenmiş. Sonra üç harf eklenenler vardı. E, on iki kalıptan üç harf eklenenler. İstif'al kalıbı, istahrece yestehricu istihracen ve yine mesela if'avale yef'avelu if'ialen, e, bu da e, inşavşebe yanşavşebe yeşişaben gibi ve e, yine if'avvele yef'avvilu if'ivvalen, e, bu da iclevveze yeclevveze iclivazen örne örneği bakın. E, diğeri de dördüncü bab. Bunları geri dönebiliriz. Oraya hızlı geçtik. E, if'ale yef'alu if'iale. Şimdi hocam bunları çok hızlı anlatıyorsunuz, çok hızlı geçiyorsunuz, bir şey anlamıyoruz. Yani bu kadar şey yazıyorsunuz buraya. İşte e, böyle biz tam okuyamıyoruz da tam anlamıyoruz da. Ya merak etmeyin, bunları geçenki bölümlerin hepsinde tekrar tekrar verdik. Bu şu anda yaptığımız herhalde onuncu tekrar olabilir. Yani çok çok tekrar ediyoruz. Ve bunları tek tek ele alacağız. Bakın tek tek ele alacağız. O yüzden kaçırdık, acele gidiyoruz filan demeyin. Merak etmeyin. <laughs> Yani bunları tek tek çalışıyoruz. Ve mesela birincisi demiştik if'al babı.
Yani ef'ale yuf'ulu if'alen bir harf eklenen, ona ekreme yükrim ikramen diye bir örnek vermiştik. Geçenki bölümde de esleme yuslimu islamen aynı bakın e, e, burada. Ve bunun işte mazi çekimlerini e, gördük. E, muza, mazi meçhul çekimlerini gördük geçenki bölümde. E, yine bunun e, muzari malum çekimlerini gördük, örnek gördük ki geçenki bölümlerde buna çok örnek verdik. Yuslimu yuslimani diye. Ve yine bunun muzari meçhul çekimlerini gördük. Yuslemu yusle, yuslemani diye, yükremu yükremani gibi. Ve ismi fail çekimlerini gördük. E, işte müslimun, müslimani, müslimune, e, müslimetun, müslimetani, müslimatun ve ismi mef'ul çekimlerini gördük. E, bunun mesela e, müslemun dedik, mükremun değil mi? Mükremun, e, birçok örnek verebiliriz buna. Münzerun, e, başka münkerun değil mi? Münkerun, münkerani, münkerune mesela. E, müsbetun değil mi? Müsbetun, müsbetani, müsbeta, müsbetune gibi örneklerini gördük. Şimdi Kur'an-ı Kerim'den tabi emri hazırını da hatırlayalım. Eslim, eslima, eslimu, eslimi, eslima, eslimne. Ee, ekrim, ekrima, ekrimu, ekrimi, ekrima, ekrimne. Erşid, erşida, erşidu, ehsin, ehsina, ehsinu, ehsini, ehsina, ehsinne gibi örneklerini çoğalttık. Geçenki bölümlerde bunları hatırlıyorsunuz. Çokça örnekler verdik. Ve Kur'an-ı Kerim'den de buna örnekler verdik. Bunun binasını da hatırlarsanız bu işte çoğunlukla müteaddi içindi. Müteaddi mef'ulün bih alabilen, yani fiili aşabilen, ekreme zeydun amran gibi. Burada ekreme fiil, zeyd fail, amran ise mef'ul idi. E, ve bunun e, müteaddi olduğu nasıl ispatlanıyordu? E, fiile zamir bitişe e, biliyor. Dolayısıyla mana bozulmuyor. O zaman müteaddiydi. Mesela burada ekreme, ekremehu dediğim zaman ona ikram etti. Mana düzgün. O zaman müteaddiydi. E, peki lazımda ise e, mef'ul almıyordu. Yani fiil sadece faille sınırlıydı. Adam sabahladı. E, burada zamir bitişemez bu fiile. Esbahahu diyemeyiz. Çünkü mana düzgün çıkmaz. E, yani e, işte onu sabahladı olmaz. Onu sabahladı mana saçma olur yani. E, peki e, ayetlerden örnek vermiştik if'al babında. Mesela ezhebe. Ezhebe giderdi idi. Ezhebe ne gibi? Ekreme gibi, ahsene gibi, esleme gibi başına e eklenmiş ve artık mazisi böyle gidiyor. Ezhebe, ezheba, ezhebu şeklinde e, gidiyor. Tuşrikun da aynı şekilde muzari örnekti. Geçenki bölümde gördük. Şimdi bu örneklere devam ediyoruz. اَلَّذ۪ينَ يُفْسِدُونَ فِي الْأَرْضِ وَلَا يُصْلِحُونَ. Şimdi yavaşladık bakın. Şimdiye kadar çok hızlı geldik. Neden? Çünkü onları geçenki bölümde verdik ya, o yüzden hızlı geldik. Şimdi yavaşladık biraz, frene bastık. Frene bastık. Hocam çok hızlı gidiyorsunuz. Evet, yavaşladık şimdi. Bakın, yavaşladık, durduk.
Evet, nereye geldik? Bakın bir ayetten bir cümle. Ee, Salih Aleyhisselam, Peygamber e, Salih Aleyhisselam yeryüzünü ıslah etmeyip bozgunculuk yapan e, beyinsizlerin emirlerine itaat etmeyin. Şimdi burada yufsidune var. Bir de yuslihune var. Yuslihune. Yufsidune bozgunculuk çıkarıyorlar. Ve la yuslihune ıslah etmiyorlar. Islah etmiyorlar. Peki şimdi yufsidune'nin if'al babında olduğunu söylüyoruz. İf'al babında. Nereden biliyoruz? Harekelerinden biliyoruz. Harekelerinden biliyoruz. Neye benzedi bu? Yukrimune, yukrimune, yurşidune, yuslimune, yu'minune gibi. Ee, bunun mazisi nedir? Efsede. Ne gibi? Ekreme gibi, esleme, ahsene gibi. Efsede. Kökü ne? Fesede. Başına e ekleniyor. Efsede, yufsidu ifsaden. Efsede, yufsidu ifsaden. Bakın bu ifal babında. Peki yufsidune'yi çekelim. Yufsidu, yufsidani, yufsidune. Tufsidu, tufsidani, yufsidne. Tufsidu, tufsidani, tufsidune. Tufsidine, tufsidani, e, tufsidne, ufsidu, nufsidu. Değil mi? Bakın aynı ne gibi çektik? Yukrimu, yukrimani, yukrimune gibi. Demek ki bu yufsidune cem-i müzekker, e, cem-i müzekker, e, gaib, ifal babında e, bir fiil. Bunun mastarı ne? İfsat. Bunun ismi faili ne? Müfsit. Müfsit, müfsidune. Bakın çoğulu ne? Müfsidune. Bunun ismi mef'ulü müfsedune. Müfsedune, mü, müfset. Peki şimdi yuslihu, bu da aynı, bakın aynı kalıpta. Eslaha, yuslihu, ıslah. Eslaha, yuslihu, ıslahan. Ee, evet, bunun yuslihu'yu çekersek yuslihu, yuslihani, yuslihune. Değil mi? Bakın yuslihune, tuslihu, tuslihani diye devam ediyor. Yuslihune, onlar ıslah ediyorlar. Başına la gelince ne olmuş? Nefi istikbal olmuş. Onlar ıslah etmiyorlar. Islah etmiyorlar, düzeltmiyorlar şeklinde e, if'al e, babında, if'al babında bir fiil. Peki diğer örnek. İnnellezîne keferû sevâun aleyhim e enzertehum em lem tunzirhum lâ yu'minûn. Evet, Bakara suresinde okuduğumuz, yani şüphe yok ki inkar edenleri e, başlarına gelecekle uyarsan da uyarmasan da birdir, inanmazlar. Burada e, yine bakın e, hem e, mazi hem muzari olarak e, üç tane fiil görüyoruz. İki tanesi aynı kalıpta. Enzertehum, enzera, enzera uyarmak, korkutmak. Hangi babta bu? İf'al babında. E, if'al babını bakın hatırlayalım. Ef'ale yuf'ilu if'al. Enzere yunziru inzar. İnzar ne demek? Uyarmak, korkutmak, inzar. Ey, e, e, ey Habibim onları inzar et. En yakın akrabanı Ve enzir aşiretekel akrabin. Orada bakın en yakın akrabanı uyar diyor, korkut diyor. Burada da enzerte, enzerte onları uyar. Peki e, uyardın, sen uyardın, ister uyardın, ister uyarmadın aynıdır. İnanmazlar. Buradaki sevaun aynıdır manasında. Peki enzere'yi çekelim. Enzere o uyardı. Enzera o ikisi uyardı. Enzeru onlar uyardı. Enzeret, enzereta, enzerne, enzerte sen uyardın. Enzertuma ikiniz uyardınız. Enzertum siz. Enzerti, enzertuma, enzertunne, enzertu, enzerna. Peki bunun muzarisinde burada neyi görüyoruz? Lem tunzir. Lem tunzir neye benzedi? Lem tensur gibi. Cahtu e, ne oldu bu? Cahtu e, mutlak. Yani e, sen uyarmadın. Yani ister uyardın, ister uyarmadın. Birdir. E, burada da bakın e, lem ne yapıyordu? Fiilin sonunu cezim yapıyordu. Lem tunzir. Bunu da çekelim. Lem yunzir, o uyarmadı. Lem yunzira, o ikisi uyarmadı. Lem yunziru, lem tunzir, lem tunzira, lem yunzirne, lem tunzir, lem tunzir, lem tunzira, lem tunziru, lem tunziri, lem tunzira, lem tunzirne, lem unzir, lem nunzir şeklinde çekimlerini yapıyoruz. Bu ifal babında muzari. Peki yu'minune, la yu'minune bu da nefyi istikbal olmuş. Çünkü başında la'yı görüyoruz. Peki bunun mazisi ne? Bu da ifal babında. Mazisi e'mene. E'mene iki hemze yan yana gelince amene diye söyleniyor. Amene, amena, amenu, ame. Öyle gidiyor. Amenet, ameneta, e, amenne. Peki burada muzarisine yu'minu. Yukrimu gibi, yukrimu, yuhsinu, yurşidu, yunziru gibi ifal babının muzarisi. Yu'minu, yu'minani, yu'minune. Tu'minu, tu'minani, yu'minne. Tu'minu, tu'minani, tu'minune. Tu'minine, tu'minani, tu'minne, u'minu, nu'minu gibi. Bakın yu'minune demek ki bu da ifal e, babında muzari bir e, fiil. Peki diğer örnek femen esleme fe ulaike teharrev raşeda. Kendini Allah'a veren kimseler işte onlar doğru yolu arayanlar, ona layık olanlardır. Burada esleme fiilini görüyoruz. Esleme'de daha önce çekimini gördüğümüz e, ifal babında, ifal babı derken mastarını söylüyoruz değil mi? Ekreme yukrimu ikramen, ef'ale yuf'ilu if'alen. Esleme fiili gelmiş. Esleme, eslema, eslemu diye çekebiliriz. Bunun muzarisi yuslimuydu. Az önce bunun örneğini e, gördük. Burada da اَلَّذ۪ينَ ضَلَّ سَعْيُهُمْ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَهُمْ يَحْسَبُونَ اَنَّهُمْ يُحْسِنُونَ صُنْعًا. Dünya hayatında çalışmaları boşa gitmiştir. Oysa onlar güzel iş yaptıklarını sanıyorlardı.
Burada yuhsinune e, güzel yapmak, e, sun'a, o da iş, yani güzel iş yapmak. Yuhsinu güzel iş yapmak yani. Yuhsinu. Peki bunu da görmüştük geçen. Ahsene yuhsinu ihsanen. Ahsene yuhsinu ihsanen. Yuhsinunun yuhsinunun e, bakın muzari çekimi. Yuhsinu, yuhsinani, yuhsinune. Çoğul oldu bakın. Yuhsinune. İhsan eden, iyilik yapan, güzellik yapan gibi. Sonra tuhsinu, tuhsinani diye devam ediyor. Başka bir örnek. İnna erselnake bil hakki beşiran ve nezira. E, doğrusu biz seni hak ile müjdeci ve uyarıcı olarak gönderdik. Burada erselna biz gönderdik manasında. Peki bunun e, mazisi e, çekelim. Ersele, ersela, erselu. Böyle gidiyor. En sonunda ne diyor? Erseltu, erselna. Kur'an-ı Kerim'de bunu e, birkaç yerde buluyoruz. Hatta çok yerde buluyoruz. Bunun <clears throat> bakın hem e, Kur'an-ı Kerim'de mazisi gelmiş, hem muzarisi gelmiş, hem emri gelmiş, hem ismi faili gelmiş, hem ismi mef'ulü gelmiş. Ee, yani ismi mef'ulü daha çok, ismi faili değil de ismi mef'ulü gelmiş. Ve burada bakın ersele mazi, yursilu muzari, e, irsal mastar, irsal. E, bunun ismi faili ne? Mürsil, gönderen. Peki ismi mef'ulü ne? Mürsel. Mürselun. Mürselun gönderilenler. Mürselun. Gönder. O ne e, manada? Ersil. Ersil e, o da nedir? Emri hazır. E, ersil. E, gönder demek. Ersil. E, o da emri hazırdı. E, burada e, erselna biz gönderdik şeklinde if'al babındadır dedik. Burada kalalım. Örneklere e, de devam edeceğiz. İf'al babına da inşallah devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.